Merhaba, ben Dedektif Gordon. Bir dolandırıcılık olayını soruşturmak üzere geldim. Şüpheli kim? Demek hepiniz David'i gördünüz.
Evet.
Gördüğünüz kişinin Julian Fanshawe'un doğduktan 2 saat sonra ölen ikiz kardeşi David Fanshaw olduğundan eminsiniz.
Kesinlikle.
Evet, başka ihtimal yok.
Evet.
Peki, böyle ilk bakışta fark edilmeyip de böyle düşündükçe akla gelebilecek ikisi arasında küçük farklar olamaz mı?
Küçük mü bilemem. Olabilir tabii.
Her şeyi derinlemesine incelemek lazım. Sonuçta karşımızdaki insanın niyetini bilmiyoruz ki.
Amma uzattınız siz de canım.
Cinayete kurban gidecek şahıs henüz hayattayken bütün önlemleri almak lazım.
Cinayet dedi. Ay. Ay. Ne cinayet ayol?
Hangisi? İlaç mı şişe mi?
İlaç şişesi.
Yüzüne baksanıza hapı yutmuş gibi bir hali var zaten.
Başı da şişmiş.
Ah, pardon, affedersiniz, affedersiniz. Ne, siz ne dersiniz Monsieur Julien?
Konsere gitmek için hazırlanıyordum. Sonrasını bilmiyorum.
Garip, ben de sizin evden çıkıp Woldenstein arabasına binerken görmüştüm. Ben bu ikiz kardeş David hikayesine hiç inanmıyorum. Bence bu kötü niyetle hazırlanmış berbat bir komedi. Paylaşmak istiyorum. Heh, mesela David'in eve ilk geldiği gün sizin Woldenstein'le olan randevunuzda bir değişiklik olmuş.
Siz aranızda anlaşma falan mı yaptınız? Olmaz öyle şey.
Korkarım bu inadınız size pahalıya patlayacak Monsieur Ernest.
Enayi gibi şantaja boyun muyum yani?
Miras sonuçta onun hakkı, onun payını vermelisiniz. Yoksa canına tak diyecek. Monsieur Ernest bir silah edinmiş. İki silah edinmiş.
Ah!
David'in ya da Julian'ın onu öldüreceğinden korkuyor. Monsieur Julien, David'in yaşadığına dair bir kanıt bulmuş, bu doğru mu?
Doğru doğru, adres buldu.
David'in adresi mi?
Yok, tanığın adresini.
Tanığın adresi mi? Demek pencereden kaçtı. Evet. Ama benim elimden bir şey gelmezdi ki. Sonuçta o zaman ortada bir suç yoktu. Şimdi ise bir cinayet var.